Arkadaşlar karıncaları görüyorsunuz. Çok acayip bir şekilde çalışıyorlar. Ve geldikleri yolu asla, asla bozmuyorlar. Şöyle bakın, aynı uygun adımda giden askerler gibi. Bakın. Şu an onları takip ediyorum. Resmen yollarını takip ediyorum. Nereye kadar gidecek diye. Ama çok güzel çalışıyorlar. Keşke insanoğlu da böyle olsa. Bakın. Çok iyi ya. Bakın. Hiç bozmuyorlar düzeni. Ve en son burası da yuvaları.